Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi güneş ışınları tam da kırmızı siyah dutlarımızın üzerinde. Böyle yavaşça göstereyim.
Nane.
Nerede? Nar yer, yer sebzelerinde nanelerimiz ilkbahar yaz gelmeden yazı başlattık neredeyse. Bunlar da çiçek aç, çiçek açan limonlarımız, üstü gördüğünüz gibi sebzelerle dolanmış, meyvelerle. İşte bunlar da olgunlaşmış, olgunlaşmış marullarımız, patlıcanlarımız, biberlerimiz. Şöyle göstereyim komple. Zeytin ağaçlarına bir bakalım. Maydanozlar, maydanozları da uzun zamanda ekiyoruz. Ama kaç çok güzel yemyeşil olmuşlar. Çiçek ağaçları, zeytin ağaçları, zeytin ağaçlarımız da çiçeklerle bürenmiş, bürünmüş üstü. Yine nar ağaçlarımız bu sene nar ağaçlarımız bu sene verimli verecek görünüyor, öyle görünüyor. Asmalarımız asmalarımız çiçek açmış. Şurada küçük limon ağacımızı gösterelim, yeni ekilmiş. İşte bu çiçekler de daha bu, bu sene zeytinler çok verimli oldu herhalde. Üstü çiçeklerle bürünmüş gördüğünüz gibi. Yine yer sebzelerine gelelim. Marulumuz böyle. Asmamız, narımız. Narların üstü biraz çürümüş ama bu sene verimli olacağı benziyor. Yeni çiçekler açmış. Asma yapraklarımız oldukça iri ve temiz. Güzele benziyorlar. İşte mandalina ağacımız olduğundan da daha güzel ve çiçek açmış. Yanında gördüğünüz gibi geliyor. Sıra gel sıra geldi soğan, kuru soğanlarımıza. Şöyle bakın iyice. Şöyle sap sap ve güzele benziyorlar. Şöyle göstereyim. Genel olarak solmuşlar ama içleri çok temiz. Şimdi biberlerimize bakalım. Biberlerimiz bu sene oldu. Biberlerimiz de yeni ekilmiş, güzel, yeni ekilmiş ve sulanmış. Yeni ekilmiş biberlerimiz işte. Ne cinsiyeti olduğunu sorarsanız topak biber. Limonlarımız da taptaze ve iyice sulu. Şöyle dutlarımızı yine gösterelim. Arada bir dut kaçağı oluyor ama yani işte size göstereceğiz. Yanda gören güllerimiz, ceviz ağacımız.
Güller.